Peki arkadaşlar, e, geçen sınav vardı. Ondan önceki hafta zaten e, biz arkadaşlar hız algılayıcıları incelemiştik. Sonra hız ve ivme nedir kısaca giriş yaptık. Sonra arkadaşlar bizim e, algılayıcılarımıza geçmiştik. Toplantıyı unuttum. Şimdi arkadaşlar e, öncelikle kapasitif ince ivme ölçerlerimizi inceleyerek başlayalım. Şimdi arkadaşlar kapasitif ivme ölçerlerimiz düşük seviyeli veya düşük frekanslı titreşimleri e, ve statik ivmeler arkadaşlar ölçmede kullanılırlar. Karşılıklı yerleştirilmiş arkadaşlar kapasitör şeklinde çalışan iki plaka arasındaki kapasitansın değişmesi prensibiyle ölçüm yaparlar. Arkadaşlar şu temel bir bilgi olarak kalsın. Yani eğer kapasitif etkili bir sensörünüz varsa mutlaka bu kapasite değişmeyi algılıyordur. Kapasitedeki değişmeyi sağlamanın en kolay yoluysa arkadaşlar bu plakaları birbirine uzaklaştırmak, plakaların arasına bazı mesafeler girmesini sağlamak gibi. Mesela arkadaşlar mikro boyutta bir sensör yapacağınız zaman mesela bu plakaların üzerine bazı kimyasallarla kaplarsınız. Mesela ölçüm yapacağınız madde gelir buraya yapışır. Ne olur? Kapasiteyi değiştirir. Veya arkadaşlar işte dokunmatik kapasitif bir sensör yapacağınız zaman ne olur? Elinizi dokunduğunuz zaman oradaki kapasite değişir. Ve arkadaşlar plakaları birbirine uzaklaştırıp yakınlaştırırsınız. Ne olur? Kapasite değişir. Plakaların arasına bazı malzemeler sürersiniz. Ne olur? Kapasite değişir. İşte arkadaşlar hep bu plakaların arasındaki iletkenlik, e, kapasite gibi etkilerle arkadaşlar bu kapasitenin değiştirilmesi sağlanır. Burada arkadaşlar nedir? Plakaların arasındaki mesafeyi değiştirerek arkadaşlar e, ivme altında bu kapasitenin değişmesini sağlıyoruz. Böylelikle arkadaşlar e, ivme ile doğrusal bir sinyal elde etmiş oluyoruz. Arkadaşlar bu tip yani kapasitif ivme ölçerler özel bir sinyal koşullandırma gerekmezler. on iki volt ya da arkadaşlar yirmi dört volt D C ile beslenmek suretiyle çalışırlar. Özellikle arkadaşlar robotik, otomotiv, sürüş kalite testi Bina dinamiği ölçümü gibi yerlerde sıklıkla kullanılırlar. Piezoelektrik ivme ölçer. Arkadaşlar piezoelektrik etkiyi biliyorsunuz. Bazı özel kristaller var. E, sentetik olarak üretilen veya doğada bulunan. Arkadaşlar bu kristallere eğer siz bir akım uygularsanız kristaliniz e, bir kuvvet meydana getiriyor. Yani bir titreşim yapıyor. Eğer arkadaşlar siz kristale bir baskı uygularsanız bu sefer kristaliniz size bir akım üretiyor. Arkadaşlar mesela nedir? Bu e, çakmaklar vardır. Çakmağa bastığınız anda e, piezoelektrik kristal ne yapar? Bir gerilim üretir. Veya arkadaşlar ultrason e, problarında nedir? Öncelikle siz bir dalga uygularsınız. Elektrik enerjisi uygularsınız. O kristal titreşir. Sonrasında ise arkadaşlar o bir dokuya çarpar ve yansır. Tekrardan yansıyan dalga bu sefer titreştirir kristali ve size kristal bu sefer de gerilim üretir. Ya da arkadaşlar e, otomobillerde mesela dizel otomobillerdeki arkadaşlar enjektörleri düşünün. Piezoelektrik etkiyle çalışan. Nedir arkadaşlar? Siz bir gerilim uygularsınız. Gerilim uygulayınca oradaki kristal e, ne yapar? Orada bir hareket meydana getirir. Enjektörden yakıt akışını sağlar. İşte arkadaşlar gerçekten piezoelektrik etki e, günümüzde sıklıkla kullanılıyor ve çok hassas sonuçlar doğuruyor. Hatta fotoğrafçılıkla ilgilenen varsa e, Tamron isimli lens üreticinin artık kameralarında piezoelektrik motorlar var. Yani kristale daimi bir alternatif akım uyguluyor. Kristal sanki bir yılan gibi kıvrılıyor arkadaşlar ve sürekli bir salınıma giriyor. Bu salınım ucuna da arkadaşlar bir tane şey bağlamışlar, dişli bağlamışlar. Sonsuz bir dişli var kristalin üzerinde. Karşısında ise bir tane yuvarlak bildiğiniz klasik dişli var. Bu bunu arkadaşlar çeviriyor kristal. Yani bakın artık oldukça farklı yerlerde kullanılıyor. İşte arkadaşlar ivme ölçerlerde de kristaller sıklıkla kullanılıyor. Şimdi arkadaşlar piezoelektrik ivme ölçerler çok düşük frekanslı sismik uygulamalardan çok yüksek frekansla doğrusal çalışma aralığı gerektiren çarpma testlerine kadar birçok e, ölçme uygulamasında kullanılan küçük boyutlu yüksek sıcaklık aralığında çalışabilen endüstriyel standartlarda kılıf içerisinde yapılmış transdüserlerdir. Arkadaşlar kuarz ya da seramik kristaller bir kuvvet altında kaldığında pikokulomb seviyesinde arkadaşlar elektrik yükü üretir. Bu elektrik yükünün arkadaşlar kristal üzerindeki değişimi yer çekimi ivmesinin değişimi ile doğru orantılıdır. İvme ölçerlerdeki sismik kütlenin ivme altında maruz kaldığı atalet kuvveti piezoelektrik kristale etki eder.
Ve arkadaşlar ivme ile doğru orantılı olarak bir elektrik sinyali çıktısı verilir. Bir yongaya, yani arkadaşlar bir tane entegre devreye, çipe sahip piezoelektrik ivme ölçerlerin içinde sinyali taşınabilir gerilim seviyesine çeviren bir kristal koşullayıcı devre vardır. Arkadaşlar bu tip algılayıcılar gürültüden minimum etkilenirler. Üzerindeki çevirici, elektronik devre olmayan algılayıcılar harici bir çevirici ile kullanılırlar arkadaşlar. Şarj mod algılayıcılar yüksek sıcaklıktaki uygulamalar için idealdir. Arkadaşlar hassas ölçümler için çok geniş bir piezoelektrik, piezoelektronik titreşim ve şok ivme ölçerler çeşidi vardır. Bu tasarımlara örnek olarak kuars, I C P, sayrogenic, çevresel gerilme önlemeli yüksek frekanslar için minyatür, darbe, piroşok, halka şeklinde üç eksenli, uçuş testleri için düşük profilli, yüksek sıcaklığa dayanıklı, sismik, düşük maliyetli ve endüstriyel tipler sayılabilir. Şimdi arkadaşlar hassas kuars, I C P ivme ölçerleri inceleyelim. Şimdi arkadaşlar elektronik donanıma sahip olan bu kuars, I C P ivme ölçerlerle laboratuvarda, fabrikada ve çalışması zor ortamlarda arkadaşlar hassas ölçümler yapılabilmektedir. Genel amaçlı ölçümlerde, ısıl dengesizliklerin bulunduğu ortamlardaki test imkanlarında ve yapısal testlerde kullanılır. Arkadaşlar bakın şekilde bir tane kuars I C P türü ivme ölçeri görüyoruz. Ya bunların hepsi zaten böyle kılıf içerisinde, yani üzerinde yazanı okumadan net olarak hangisi olduğunu söylemeyebiliriz ama şekildeki gibi de arkadaşlar bunun bir işte kablosu vardır, bağlantı noktası vardır. Buradan veriyi iletirsiniz işleyeceğiniz yere. Böyle gövdesi vardır arkadaşlar. Bunda işte e, özel e, civatalarla sabitleyebilirsiniz. Montaj için evet arkadaşlar. Sabitlemek için özel yapıları vardır. Hatta arkadaşlar e, her zaman için yani bu vidalanıyordur diye söylemek e, tam doğru değil. Belki özel yapıştırıcılar, kimyasallar kullanarak da montajı yapılabilir. Şimdi arkadaşlar e, Cryogenic Quartz I C P türü ivme ölçerler. Arkadaşlar bunlar e, normal gerilim modu algılayıcıların çalışmasının mümkün olmadığı, yani elli derecenin altındaki sıcaklıklardaki uygun tasarlanmışlardır arkadaşlar. Kullanım alanları ise roket motorlarının yapısal testleri, süper iletkenlerin analizinde ve arkadaşlar soğukta çalışan yani sayrogenic pompaların izlenmesinde kullanılırlar. Arkadaşlar bakın yine şekli diğerine çok benzer. Yani zaten bunların dedim yani bu şeklinde önemli olan değil, önemli olan içerisine yerleştirilen e, içerisine yerleştirilen kristal, onu okuyacak devreler önemlidir. Çevresel gerilme önlemeli ivme ölçerleri inceleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar ısı yorulmaya karşı dayanıklı mikro hibrit elektronik elemanlar ile kuars duvaçların birleştirilmesiyle ortaya çıkmıştır. Arkadaşlar teorik çevrimlerinin kontrolü gibi ısıl dengesizliklerin hakim olduğu ortamlarda kullanılmak üzere tasarlanmışlardır. Bunlar ısıl titreşim kombinasyonlarının analizi, ısıl çevrimlerin incelenmesi, kalite laboratuvarındaki uygulamalarda kullanılırlar. Havacılık testleri için ivme ölçerler arkadaşlar. Arkadaşlar bu ivme ölçerler Uluslararası Havacılık Kurumu'nun hazırladığı havacılık standartlarına uygun uyum testlerinin yapılmasında kullanılır. Arkadaşlar kullanım alanları ise yük taşıyan alanlardaki yapısal titreşim analizleri, roket yakıt hücrelerinin titreşim cevabı incelenmesi, uzay araçlarının kalkışlarındaki düşük frekanslı titreşimlerin analizi, uçuş sırasındaki mod ve titreşimlerin analizi için kullanılırlar. Arkadaşlar yüksek frekanslı minyatür ivme ölçerler. Arkadaşlar bu tip ivme ölçerler test edilen ortamda kütle artışına yol açmamak için hafif, e, küçük hacimlerde ve hafif olarak üretilmişlerdir. Yüksek frekans cevabı karakteristikleri son derece iyidir. Bunlar arkadaşlar baskı devre kartlarının yapısal testleri, yüksek hız dişi kutular, dişli kutular, kutularının analizi için kullanılırlar. Yüksek sıcaklığa dayanıklı I C P türü ivme ölçerler. Arkadaşlar bu tip ivme ölçerler içten güçlendirilmiş tipik ivme ölçerlerin çalışamayacağı kadar yüksek sıcaklıklarda, yani yüz elli dereceden daha yüksek sıcaklıklardaki titreşimleri yüksek hassasiyetle inceleyebilirler. Bunlar arkadaşlar motor titreşimlerinin incelenmesi, egzoz sistemlerinin titreşimlerinin incelenmesi, sıcaklık şekil verme makinelerinin analizleri, yüksek sıcaklıktaki üretimlerin testlerinde kullanılırlar. Yüksek sıcaklık yük modu ivme ölçerler. Arkadaşlar yüksek çıkış gerilimi üreten seramik bir duyaç elemanına sahiptirler. Ve arkadaşlar iki yüz elli dört dereceye kadar arkadaşlar ölçme kabiliyetini korurlar. Motor manifoldunun incelenmesi, jet motorlarının titreşim analizleri, buhar türbinlerinin testlerinde kullanılırlar. Düşük maliyetli ivme ölçerler. Arkadaşlar bu tür ivme ölçerler düşük maliyet ön planda tutularak üretilmiş basit bir yapıya sahip ve tek nokta kalibrasyonu izin verirler. Bunlar arkadaşlar düşük bütçeli uygulamalar, eğitim amaçlı testler ve geniş kapsamlı uygulamalar için kullanılırlar.
Arkadaşlar zor endüstri uygulamalar için ivme ölçerler. Arkadaşlar bu tür ivme ölçerler kaba ağır çalışma şartları için uygundur. Çift seviyeli, dayanıklı ve paslanmaz çelik gövdeye sahiptirler. Arkadaşlar bu gövde radyo ve elektromanyetik dalgaların oluşturacağı parazitlere karşı iyi bir yalıtım sağlar. Kullanım alanları ise su altı pompalar için titreşimin izlenmesi, yataklama hatalarının analizleri ve makine ömrü izlenmesi gibi alanlarda kullanılırlar. Diğer bir ivme ölçer çeşitimiz ise arkadaşlar düşük profilli I C P türü ivme ölçerlerdir arkadaşlar. Bu tip ivme ölçerler patentli kuartz destek teknolojisi sayesinde e, küçük bir ivme ölçerden yüksek bir çıkış sinyali elde etmek e, mümkündür. Ayrıca bu ivme ölçer arkadaşlar montaj sırasında ve ısıl değişimlerden kaynaklanan gerilmelere karşı çok az duyarlıdır. Rüzgar tüneli testlerinde arkadaşlar sınır alanlarında montaj kolaylığı, sınır alanlarda ve uzay araçlarının yapısal testlerinde kullanılırlar. Arkadaşlar halka şeklinde ivme ölçerler. Arkadaşlar bu tip ivme ölçerler kendi etrafını üç yüz altmış derece dönebilir ve elektrik bağlantılarını kolaylaştırır. Genellikle düşük profillidirler. Sınırlı alanlara montaj kolaylığı, hava akışı kaynaklı titreşimlerin izlenmesi ve genel amaçlı titreşimlerin testlerinde kullanmak amacıyla üretilmişlerdir. Sismik arkadaşlar I C P ivme ölçerler. Arkadaşlar bu tip ivme ölçerler binalar, köprüler ve diğer büyük yapılar üzerinde oluşan çok düşük genlikli ve düşük frekanslı titreşimleri ölçerler. Ağır olmaları sayesinde arkadaşlar çözünürlükleri büyüktür ve uzun kablolar boyunca bozulmadan gidebilen yüksek voltajlı düşük empedanslı çıkış sinyali üretirler. Bunu arkadaşlar bina titreşimlerinin incelenmesi, deprem tespiti çalışmalarında, köprülerin yapısal testlerinde ve jeolojik çalışmalarda kullanılırlar. Şok ivme ölçerleri arkadaşlar. Bu tip ivme ölçerler darbe testleri sırasında oluşan yüksek ivmelenmeleri ölçebilirler. Saniyenin yüzde bir yani sıfır nokta bir saniye süren arkadaşlar. Özür dilerim, onda bir yani sıfır nokta bir saniye süren arkadaşlar anlık olayları izleyebilecek şekilde tasarlanmışlardır. Bunlar arkadaşlar uzay araçlarındaki ayrılmaların incelenmesi, balistik darbe testleri, patlayarak şekil verme işlemleri ve pres makinelerinin karakteristiklerinin incelenmesinde kullanılırlar.
üç eksenli ivme ölçerler. Arkadaşlar bu tür ivme ölçerler birbirine dik doğrultuda, dik üç doğrultuda yerleştirilmiş oluşan titreşimleri ölçerler. Motor titreşimlerinin incelenmesi, yatak titreşiminin incelenmesi uzay araçlarındaki yapısal testlerde kullanılır. Arkadaşlar şekilde bir üç eksenli ivme ölçerleri görüyoruz. Sıkıştırılmış kuars ivme ölçerleri arkadaşlar. Bu tip ivme ölçerler rutin laboratuvar testleri ve uygulama alanı için geniş ölçüde kullanılırlar. Basit ve sağlam yapıları tercih edilebilmelerinin sebebidir. Yapısal titreşim ölçümleri, rutin laboratuvar ve sanayi alan testleri, makine ömrü izlenmesi gibi alanlarda kullanılırlar. Şimdi arkadaşlar genel olarak ivme ölçerleri ve piezoelektrik etkiyle üretilmiş ivme ölçer çeşitlerinin tümünü inceledik arkadaşlar. Şimdi hazır e, internetten e, izleyebileceğimiz birkaç tane videomuz var arkadaşlar. İnternetten test ettiğim. Bu e, ve arkadaşlar e, simülasyonlarımızı inceleyelim. Bir saniye ben onu açayım.
Arkadaşlar şu anda e, internetten hazırladığım videolara bakalım. Ben onları tekrardan size izleteyim. Öncelikle arkadaşlar bakın piezoelektrik etkiyi videoyu buldum. Onu bir inceleyelim hep birlikte. Bakın arkadaşlar gördüğünüz e, piezoelektrik e, kristal. Bakın arkadaşlar siz arkadaşlar bir kuvvet uyguladığınızda ne oluyor? Bakın voltmetrenin hareket ettiğini görüyorsunuz. Yani arkadaşlar siz e, bir piezoelektrik kristali şekildeki bir basınç uygularsanız, kuvvet uygularsanız bu bir gerilim üretir. Arkadaşlar siz bir gerilim uygularsanız bu sefer arkadaşlar bu bir hareket e, üretecektir. Bakın arkadaşlar da size dediğim piezoelektrik e, mesela otomatik enjektörü görüyoruz. Nedir arkadaşlar? Bunun içi arkadaşlar üst kısmında siz arkadaşlar buraya bir akım uyguladığınızda burası çok hassas, çok kısa sürelerde açılarak arkadaşlar yakıt püskürtmenize imkan sağlıyor. Şimdi arkadaşlar bakın diğer bir bu piezoelektrik, evet çakmaklarda da var. Hatta YouTube'da arkadaşlar yapılan deneyde var. Piezoelektrik e, ivme ölçerlerin nerelerde kullanıldığı. Bakın otomobilin üzerinde bir sürü sensör var ama mesela bunların içerisinde neyiniz var arkadaşlar? İvme ölçerleriniz mevcut. Ve arkadaşlar bakın şekildeki gibi böyle cihazların da sizin e, ölçüm almanız İşte enjeksiyon yapılan e, ve arkadaşlar şekil gibi e, şekillendirme olan e, üretim aşamalarında yine kullan. Bakın üretim arkadaşlar bakın. Arkadaşlar şekil gibi bir kristalimiz var. Arkadaşlar bakın. Biz e, kristalimizi sıkıştırabiliriz. Şekildeki gibi dik bir yüzeye koyup iki yanından böyle esnetebiliriz. Veya böyle aşağı, yani en sağdaki şiir yazan şekildeki gibi kaydırabiliriz. Arkadaşlar sensör yapabiliriz. Bakın arkadaşlar güç sensörü nedir? Şekildeki gibi bir tane tabakanın arasına sıkıştırırız. Arkadaşlar basınç, bakın kristalin üst tarafını bir tane diyaframa bağlarız. Ne olur? Basınca. Arkadaşlar işte bizim dersimizde ölçerde nasıl yaparız? Kristalin alt yüzeyini ivme ölçerin içerisine sıkı bir şekilde montajını yaparız. Fakat üzerine yaparız arkadaşlar bir tane. Böylelikle arkadaşlar kütle titreşime girdikçe veya diğer e, türlü hareket yaptıkça nedir? Bu kristali burada arkadaşlar basınç uygular ve biz yine o şekilde arkadaşlar şeyi algılarız. Bak şimdi biz burada ne indirdik? Arkadaşlar biz burada bir tane piezoelektrik e, ivme ölçerin düzeneğini koyduk. I S P türünde. Arkadaşlar bakın kuars kristalimiz var. Bakın içerisinde yine devremiz var arkadaşlar. Arkadaşlar bu sensör elektronik devre var. Onun çalışması için biz bir gerilim devreye veriyoruz ama o devremiz ne yapıyor? Bizim arkadaşlar e, sensörümüzün ürettiği şeyi yükseltiyor. Bakın şekildeki gibi görüyoruz. Piyasada üretilen arkadaşlar gerilimi bizim aldığımız şekilde üretiyor. Arkadaşlar direkt kullanamıyorsunuz. Bir kalibrasyon kitine ihtiyacınız var. Onun yardımıyla arkadaşlar Arkadaşlar bakın bunlar sensör aparatlarınız. Bakın arkadaşlar Arkadaşlar bakın en neyiniz var? üç boyutlu hani ivme ölçeriniz var arkadaşlar. En solda yine öyle. Onun yanında yine öyle arkadaşlar. Bakın şu küçük olanlar da sizin gücü algılamak için kullanacağınız sensör. Arkadaşlar bakın şu şekilde test yapıyorsunuz. Shaker denilen titreşim üreticileriniz var. Buna sensörünüzü bağlıyorsunuz. Ve arkadaşlar şekildeki gibi bir ölçüm alabilirsiniz. Bakın biraz daha başlayacak. Bu kalibrasyon düzeyi. Bakın testi başlatacak. Bakın titreşim sağlayacak cihazı çalıştırıyor. Arkadaşlar bakın sıfır nokta yüz elli voltluk bir gerilim üretiyor. Bakın osiloskop kullanırsa da şekil gibi bir e, sinyal üretildiğini görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar e, örneklerde de kullanıldığını da gördük. Nerelerde kullanıldığını, yapısını ve kalibrasyon düzenini. Arkadaşlar buraya kadar anlaşılmayan veya tekrar etmemi istediğiniz e, bir yer var mı? Tamam. E, arkadaşlar e, dersimizi burada bitirelim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İletişim dersinde e, bugünkü şeyi tamamlayalım dersimizi.